Hasan Kaya, Yunanoğlu Ekrem, Yunanlı İspanyol, göçmeni Selanik, Yahudisi Özgür Özel var. C H P'nin Yunan yorganları partisidir.
Bunu okumayalım. Bu, bu terbiyesiz okumayı.
Hemen şöyle
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Kanal Z ekranlarına canlı yayınlanan Yüksek Tansiyon programının konuğu oldu. Program esnasında Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gelen bir yorum Zaimoğlu'nu çıldırttı.
Hem hukuken haklı durumu düşürmemek için bu kişiyi, hem de canlı yayın etik kurallarına aykırı davranmamak için dokuz boğum şuraya attım.
aykırı olduğu için. Ben de sinirden konuşamadım yani.
Tamam. Şimdi attım. Bak bunu koyduk kenara.
Evet.
Benim verdiğim mesajı değerli izleyiciler anlamıştır.
Hı hı.
Mavi gök kubbede ay yıldızlı bayrak dalgalanıyorsa Mustafa Kemal Atatürk'e dua edeceksin diyen Osman Zaimoğlu, canlı yayının etik kurallarına aykırı davranmamak için hem de hukuk yönünden de haklı düşürmemek için Türkiye'de camilerde ezan okunuyorsa, hür ve serbest ifade özgürlüğü yaşayabiliyorsak, kendimizi ifade edebiliyorsak, ibadetimizi hür ve özgür yapabiliyorsak, Türk isimler yabancı olmadıysa akşam kapınızı kapatınca eşinize çocuğunuza rahat vakit geçirebiliyorsanız, mavi gök kubbede kırmızı al bayrak dalgalanıyorsa oturacaksın, kalkacaksın, Mustafa Kemal Atatürk'e dua edeceksin dedi.
Türkiye'de eğer camilerde ezan okunuyorsa,
Doğru.
hür ve serbest olarak ibadet etme özgürlüğü yaşayarak insanlar gidip ibadetini edebiliyorsa, Ali'nin adı Alevski, Yusuf'un adı Yakup gibi, işte Selim'in adı Samson vesaire olmadıysa, akşamleyin evini kapattığın zaman ailenle, çoluk çocuğunla huzurlu bir şekilde yaşayabiliyorsan, şu mavi gök kubbeye baktığında kırmızı al bayrağın dalgalandığını görebiliyorsan, oturacaksın, kalkacaksın, Mustafa Kemal Atatürk'e şükran, minnet, dua edeceksin.
Bence de katılıyorum size.
Terbiyesiz.